Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü incelememiz M P P T Solar Şarj Regülatörü ve lityum demir fosfat bir akümüzün e, sisteme uyarlanması ve şarj cihazlarının akü ayarlarının yapılması. Burada Epever marka Triron serisi kırk iki on bir cihaz kullanacağız. E, herkese iyi seyirler dileriz. Evet arkadaşlar, piyasada e, çok kaliteli bir marka, Epever markası. E, en gelişmiş modellerinden bir tanesi de Triron serisidir. E, bu kırk iki on modeli Epever'in. E, bir de bunun kırk iki on beş modeli var. kırk iki on beş modelinde e, voltaj, P V voltaj giriş aralığı biraz daha farklı. Diğer M P P T şarj regülatörlerine göre e, daha gelişmiş bir yazılıma sahip. E, özellikle marin tip ve karavanlarda e, kullanılan e, yeni nesil bir e, şarj sistemi. Bu cihazın bazı özellikleri var e, diğerlerine göre. Atıyorum e, şu şekilde göründüğü gibi buradaki ekran e, ve şarj slotları e, R S dört yüz seksen beş e, slotları değişebiliyor. Atıyorum karavanınız için e, ya da yatınız için böyle bir şarj regülatörü aldınız. E, kaza esnasında ya da bir darbe esnasında ekranınız kırıldı ya da bozuldu. Komple şarj cihazını değiştirmenize gerek kalmıyor. Epever burada bu olayı çözmüş. E, ekran e, ayrıyetten opsiyonel olarak değiş satılabiliyor. E, buradaki modüller de değişebiliyor. E, çift U S B çıkışı aynı zamanda R S dört yüz seksen beş veri haberleşmesi ile ilgili değişik modülleri de var. Aslında çok gelişmiş bir cihaz. Benim sahada kullandığım şu anda e, en iyi cihazlardan bir tanesi. Evet. Ürünümüzü e, açalım. E, inceleyelim hep beraber. Bir adet kullanma kılavuzu geliyor arkadaşlar. Kullanma kılavuzu İngilizce. Ama e, yeni gelecek ürünlerde, üç ay sonraki gelecek ürünlerin hepsi e, Türkçe kullanım kılavuzu olarak basılıp e, gelecek. E, yeni modeller o şekilde olacak.
Evet. Poşetimizden de çıkardık. Evet, dediğimiz gibi e, ürünümüz kompakt bir yapıya sahip. E, slotları değiştirilebiliyor. Şimdi beraber açalım. Ürün yan tarafında tırnakları var. Tırnaklarından açıyorsunuz bu şekilde. Atıyorum ekranınız kazara kırdınız ya da bozuldu. Bu ekran çıkıyor arkadaşlar. Bu ekranın yenisine ya da daha gelişmiş bir modeli daha var. dört e, tuşlu. Geniş model. E, onu takabilirsiniz. Bu slotumuz da çıkıyor. Yani tamamen kompakt yapıya sahip. Evet, burasını da kapatalım. Evet, şimdi cihazımızı bağlayalım arkadaşlar. Ee, öncelikle kablolarını da hazırlayalım. Evet. <clears throat> Gelelim cihazımızın bağlantısına. Cihazın bağlantımıza geçmeden önce e, cihazın güneş paneli e, bağlama güçlerini de gösterelim. Arkadaşlar gördüğümüz gibi e, on iki volt ve yirmi dört volt otomatik e, tanıyan bir cihaz. E, ayar yapmanıza gerek yok. E, kırk amper gücünde e, Trion kırk iki on serisi. Bunun bir de kırk iki on beş serisi var. kırk iki on beş serisinde şu şurada gördüğünüz maksimum P V voltaj girişi yüz elli volt D C. Bu kırk iki on serisinde yüz volt D C'dir. Ee, maksimum P V volt P V power demiş. P V input power. Yani maksimum güçte güneş paneli bağlama imkanı. Cihazımızın etiketinde bu belirtilmiş zaten. on iki voltta beş yüz yirmi watt, yirmi dört voltta da bin kırk wattlık e, güneş paneli bağlama kapasitesine sahip bir cihaz. E, burası da gördüğümüz ızgara bölümü. E, Cihaz fansız bir cihaz, yani doğal soğutmaya sahip. Tabi buradaki MOSFET'leri de soğutabilmek için geniş bir alüminyum taban kullanmışlar. E, kaliteli bir soğutması var. E, doğal soğutması var. E, yani akıllı invertörler gibi e, kafa ütüleyen bir ses yapmıyor bu tarz ekipmanlar. Biz zaten karavanlarda hani e, akıllı invertör kullanmak istiyorsa bir müşteri e, mutlaka yanına e, bir M P P T Solar Charger veriyoruz. kırk iki on serisi ya da Max'ın bir ürünü var. Onda da lityum demir fosfat ayarı var. O ürünü tercih ediyoruz. Çünkü solar panel girişlerini bu cihazlara bağlarsanız akıllı invertörlerinizde o kafa ütüleyen bir ses vardır. Saç kurutma makinesi gibi. O ses ortadan kalkıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim ürünümüzü bağlamaya. Öncelikle bu tarz ürünleri bağlarken her zaman kesiti iyi hesaplamamız gerekiyor. Ya ince kesitli bir kablo kullanmamamız gerekiyor. Deniz marinde kullanıyorsunuz. Özellikle solar kablo mutlaka kullanın. Çünkü solar kablolar aynı zamanda bakır üstü kalay alaşım kaplıdır. Yani oksit yapmaz. D C bir güç üretiyor ve iletiyoruz. Kablolama kesinlikle önemlidir. Bu cihaz için altı milim yeterlidir. Bunun data sheet'ine baktığınız zaman kırk amper altı milimlik bir solar kablo bağlantısı uygundur. Mutlaka bir D C kartuş sigorta kullanıyoruz. Bu D C kartuş sigorta e, akü ile M P P T Solar Charger arasındaki e, devreyi korumak amaçlı. Yani e, atıyorum işte bir arıza oldu cihazınızda e, ya da işte marinde kullanıyorsunuz, bir su geldi ya da farklı bir seçenekten dolayı cihazda bir klemens girişlerine bir darbe gelirse e, bu kartuş sigorta e, aradaki devreyi kesiyor ve cihazı hem cihazı hem tesisatınızı korumuş oluyor. Şimdi bunu da yan tarafımıza alalım. Her zaman e, bu tarz ürünlerde e, yüzlüklü kablo kullanıyoruz. İlk önce de artı bölümünden başlıyorsunuz bağlamaya.
Evet, iyice sıkıldığından emin olduktan sonra aküye bağlanacak ucu da girelim. Eksi batarya eksi bölümünü de bağlayalım. Şimdi arkadaşlar bu tarz ürünlerde hani D C bir güç üretiyoruz. kırk amper gücünde. Kablolamaya mutlaka dikkat edelim. Terminallerin doğru sıkıldığına emin olalım. Çünkü gevşeklik e, e, bu tarz cihazlarda e, klemenslerin yanmasına ya da hata, hasar görmesine neden olabiliyor. E, kırk amper e, yani akımda D C'de iyi bir güçtür. Şimdi iki yüz yirmiye bunu uygularsak atıyorum iki yüz yirmi çarpı kırk derseniz yani sekiz bin sekiz yüz gibi iki yüz yirmideki bir güçe tekabül ediyor. Hani bu da size şöyle söyleyeyim, yani üç tane U F O sobayı iki yüz yirmide kullanıyorsunuz. dokuz bin watt'a yakın bir güç elde ediyor. Yani üstünden çektiği akımı düşünün. Ee, bu, tabii bu voltaj düşük diye algılamayın. Önemli olan akımdır. Ee, bu tarz cihazlarda akım olacağı için klemens bağlantısı sıkı olması gerekiyor. Aküye bağlarken de mutlaka ona da dikkat edelim.
Evet. Sigortamızı da kapadıktan sonra cihazımıza enerji gelmiş oluyor. Şu anda D C load çıkışı aktif hale geldi. Yani şu sağdaki klemensler. Ürünümüzün veri bağlantısını da yapalım. Bu arkadaşlar bu parça E-Box Wi-Fi sıfır bir, yani Wi-Fi yardımıyla bir modem görevini görebiliyor. Wi-Fi yardımıyla cep telefonunuza ya da tabletinize cihaz içindeki bilgileri görmeye ve ayarlarını yapmaya yarıyor. Onu da bağlayalım. Şurada power ışığı yandı. Şimdi bizim ürünlerimiz, tabletimiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, Epever Triron serimizi e, cep telefonu e, ve e, Android e, işlemcisi e, olan tabletimizden e, çalıştırmaya göstereceğiz. Ba- bağlantı kurmaya göstereceğiz. E, öncelikle Epever P V nokta com, Epever Solar P V nokta com sitesine giriyoruz. Buradaki e, ekran yansıma yapmıyorsa e, şuradaki şarj kontrol cihazı lityum, yani Trion serisini destekleyen bir ürün. E, buradaki download'ı indiriyoruz arkadaşlar.
İndir diyorsunuz. Ben daha önce indirmiştim. Şimdi ürünümüzün e, indirdikten sonra şu masa üstüne ya da Android e, tabletimizin e, şuradaki açılım gelecek. Epever'in e, uygulaması gelecek. Epever'in bir e, Google Play Store'da Android uygulaması yok. E, e, dahil olarak gözükmüyor. Sadece kendi haberleşme verilerini kullanılıyor. E, bir daha bir sonraki videomuzda Max marka e, bir M P P T Solar şarj cihazı inceleyeceğiz. Gene bunu lityum demir fosfat aküye uyarlayacağız. E, ondaki ayarlar da Google Play Store'da e, Android uygulaması var. Onu da göstereceğiz. Şimdi gelelim e, Triron serimize. E, önce cihazla bağlantı kurmamız gerekiyor. Bağlantı kurduğumuzda şuradaki E P Box Wi-Fi sıfır birin link ışığı yanması gerekiyor. Bunun için de evet, kablosuz bağlantılardan E-Box sıfır bir. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu anda bağlandı bu cihaza. Link ışığı yandı. Cihazımıza gelelim. Epever'in sitesine. Şimdi iki seçenek sunmuş. Wi-Fi demiş ya da Bluetooth demiş. Bunun iki tipi var. Biri Wi-Fi sıfır bir e, modeli, bir de Bluetooth e, modeli var. Biz Wi-Fi sıfır bir modelini kullandığımız için Wi-Fi'yi tıklıyoruz. Cihaza dokunduğumuz zaman cihazın ekranı geliyor. Ee, real monitör, yani monitörü görüyoruz. Şu anda hiçbir akü göstergesi göstermiyor. Şuradan e, üstten yenile butonuna basıyoruz. Yenile butonuna bastıktan sonra akü değerleri ekranımıza gelmiş bulunuyor. E, load çıkışı da e, gücünü gösteriyor. E, şöyle bakalım. Mesela solar panel demiş. E, şu anda hiçbir e, güneş paneli bağlı olmadığı için hiçbir veri yok.
Birazdan güneş paneli yerine laboratuvar güç kaynağından enerji vereceğiz. Batarya bölümüne geliyoruz. Batarya bölümünde de batarya ile ilgili verileri gösteriyor. Burada da load çıkışı var. Yani load çıkışı dediğimiz şuradaki iki klemens D C karavanımızda kullandığımız on iki voltluk e, şerit led ya da on iki voltluk D C buzdolabından beslediğimiz hat oluyor. E, buradaki şu anda aktif gözüküyor. Yani şuradaki ışığı zaten yanıyor. E, şimdi ayarlara gelelim. E, şimdi load test, yani yük testini yaparım. Load e, güç testini. Cihazımız şöyle ekrana görülecek şekilde on, off, yani off konumuna aldım. Şu anda D C load çıkışını kapadı arkadaşlar. Ee, tekrardan on konumuna alalım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi D C yük çıkışı da aktif oldu. Ee, veri iletişimi çok hızlı. Gerçekten e, Epever e, seri bir şekilde iletişim sağlıyor. Şimdi gelelim e, batarya bölümüne. Batarya bölümündeki ayarımızı akü ayarımıza göre yapıyoruz. Şimdi ben burada lityum demir fosfatı ayarlamıştım. Ee, burada lityum demir fosfatın e, ayarları var. Bu ayarlardan istediğiniz şekilde e, ince ayarlar yapabiliyorsunuz. Standart ayarlara gelelim. Şimdi akü atıyorum, akümüz lityum demir fosfat değil de farklı bir akü. Burada Epever size seçenek sunmuş. Ee, değişik akü seçenekleri, yani kurşun asit, jel, float akü seçeneklerini sunmuş. Farklı bir akü seçeneği seçebiliyorsunuz. Onun dışında e, akü voltajı otomatik tanı modeli var. Ya da on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz siz tanıyabiliyorsunuz. Bizim cihazımız kırk iki on serisi on iki yirmi dört, yani otuz altı ya da kırk sekiz çalışmıyor, çalışmıyor ama daha yüksek amperdeki, altmış amperdeki modelleri kırk sekiz voltu da destekliyor. Onun dışında lityum batarya e, tipi demiş. Burada e, lityum demir fosfat akü e, ve lityum iyon akü e, seçenekleri de var. E, onu da e, dışında e, lityum akülerin hangi modelde olduğunu soruyor. Atıyorum e, on sekiz altı yüz elliden bir akü grubumuz varsa lityum iyon, ona da seçenek sunmuş. Yani Epever burada yazılımı bayağı bir geliştirmiş. Hani her türlü akü seçeneği var. Güzel bir uygulama yapmış. Ee, farklı bir uygulama seçebiliyorsunuz. Atıyorum işte yirmi dört voltluk lityum demir fosfat, şunu seçebiliyoruz mesela. sekiz S LiFePO dört yirmi dört volta uyumlu. Tabi buradaki batarya seçeneğini de yirmi dörde volta uyarlamanız gerekiyor.
Onun dışında ayarları geri gelelim. on iki volt. Jel aküyü de ayarlayabiliyorsunuz. Float. Tabi bunlarda jel aküyü de ayarladığınız zaman buradaki e, akü dolum voltajları, float charging, e, şarj limitleri hepsi e, standart olarak e, ayarlı ama bunları da değiştirebiliyorsunuz. Biz gene kendi ayarımıza gelelim. Lityum LiFePO dört dört S modelimiz bu. Buradan e, soğukluk, yani şarj limitleri ve deşarj limitleri, yani şarj ve deşarjlarla ilgili e, soğukluk, e, akünün soğukluğuyla ilgili limitlere girebiliyorsunuz. Şimdi uygulamamız bu şekilde. E, cihazımıza bir güç verelim. Laboratuvar güç kaynağımızdan. E, ekranda da olayı izleyelim. Evet. Terminallerimizi de doğru alanda sıktıktan sonra laboratuvar güç kaynağımızdan bir enerji verelim akümüze. Evet. Güneş paneli ışığımız yandı.
Şimdi şuradan ekrana görüşecek şekilde güneş panelinden şu anda sisteme enerji basıyor. Ee, monitör bölümüne de gelelim. Tekrar yenile diyelim. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi solar panelden yirmi üç nokta altı volt ve beş nokta iki amper yüz yirmi iki watt gücünde, yüz yirmi üç watt gücünde bir enerji dolduruyor. Akümüz lityum demir fosfat. Arkadaşlar bu cihazın bir de M T elli dediğimiz harici bir ekranı var. Ee, harici ekran e, karavanımızda ya da yatırımızda e, ekranı dijital olarak, sabit olarak görmek istediğimiz e, gene R S dört yüz seksen beş üstünden bağlanan bir ürün. Tabi buradaki e, iki ürün beraber bağlanmıyor. R S dört yüz seksen beş, e, E-Box sıfır bir ya da M T elli. Bunlardan birini tercih etmemiz gerekiyor. Ama Epever bunda bunu olayı da çözmüş. Nasıl yapmış? Bir tane e, dağıtıcı kullanmış. E, yani R S dört yüz seksen beşten bir port e, alıyorsunuz. Bir porta giriyorsunuz. Gene Epever'in bir ürünü. Bunda e, girdiğiniz zaman e, hem E P Box sıfır bir modelini bağlayabiliyorsunuz. Yani Wi-Fi'den bütün verileri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda M T elli cihazını da bağlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, ürünümüzün tanıtımını bitirdik. E, umarım e, bilgilendirici bir açıklama olmuştur. E, M P P T Solar Charger e, kontrol ünitemizi lityum demir fosfat, yeni nesil lityum demir fosfata uyarladık ve bunun açıklamasını gösterdik. E, herkese iyi seyirler dileriz. Bu tarz ürünleriniz için lityum demir fosfat, e, Epever Triron serisi, e, M P P T Solar Charge Kontrol cihazları için e, solar mağazam nokta com ve çalışkan solar enerji nokta com sitesinden e, ürünleri inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Herkese iyi seyirler dileriz. Hoşça kalın.